Nedeniyle düzenlemeye gidildi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu başkanlığında gerçekleşen UKOME toplantısında okul servis ücret tarifesini revize edilmesi teklifi kabul edildi. Buna göre pandemi döneminde okulların iki gün açık olması halinde aylık ücret tarifesinin yüzde altmışı, üç gün açık olması halinde yüzde yetmiş beşi, dört gün açık olması halinde yüzde doksanı tahsil edilecek. Detayları alacağız şimdi. Merve Güneş telefon attığımızda, seni dinliyoruz Merve.
Canan, aslında detayları sen de bahsettin. İstanbul'da okul kararıyla okul servis ücretlerinde pandemi nedeniyle bir düzenlemeye girildi. Şunun özellikle altını çizelim. Şu anda yüz yüze eğitim yalnızca kreşlerde devam ediyor. Zaten kararda da bundan bahsediyor. İki gün açık olması halinde aylık ücret tarifesinin yüzde altmışı, üç gün açık olması halinde de yüzde yetmişi, dört gün açık olması halinde de yüzde doksanı tahsil edecek. Bugün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu başkanlığında gerçekleşen toplantıda, UKOME toplantısında görüşüldü, karar alındı. Okul servis ücreti tarifesinin revize edilmesi teklifi bugün kabul edildi. Tekrar altını çizelim. E, kreşlerde yalnızca yüz yüze eğitim devam ediyor. Açık olması halinde gün gün aslında ücretlerin tahsili gerçekleşecek Canan Esmer.